Hiçbir arkadaş anne babamızdan daha değerli değildir değerli kardeşlerim. Hiçbir kadın veya kadın için söylüyorum, hiçbir koca anne babamızdan daha değerli değildir. Hiçbir şey anne babanın yerini tutmaz. Hiçbir şey bu dünyada Rabbimizden Celle Celaluhu sonra anne babanın yerini tutmaz. Ve Allah bizden anne babamıza karşı iyilikle muamele etmemizi istiyor. Ve unutmayın değerli kardeşlerim, bu ayet Zümer suresinde Mekke'de kavganın en çetin olduğu zamanda gelmiş. Ve kime söylüyor bunu Allah? Babaları put yapan, babaları tağut olan, babaları peygamberi öldürmeye çalışan, anneleri peygambere büyü yapmaya çalışan, peygamberin yoluna diken koyanlara söylüyor bunu. Yani böyle kafirler bile olsalar, ebedi cehennemlik bile olsalar onlara karşı iyilikle muamele edeceksiniz diyor Allah Azze ve Celle. Artık düşünün, bir de Allah'a kulluk eden, tevhid üzere olan, Allah Celle Celaluhu'yu seven kullara karşı nasıl iyilik yapacağız? Orasını varın siz takdir edin.